Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal yedinin yeni yayın hayatına başlayan günlük dizisi Esaret'ten yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkesin severek ve beğenerek izlediği Esaret dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlarda olacak. Herkes dizini ilk bölümünden çok beğendi ve oldukça sevilen günlük dizilerden biri olacak gibi. Eğer sizler de Esaret dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.